Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızı şöyle göstereyim. Siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. <laughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık kimseyi es geçmeyeceksiniz. Kim sizi üzüyorsa, kırıyorsa, moralinizi bozuyorsa siz onu kıracaksınız. Sustum sustum, boğazıma kadar geldi, düğümlendi bir yere kadar. Artık o kadar çok yoruldum ki diyorsunuz. Beni yoranı artık es geçmeyeceğim. Yok düzelirdi, yok şöyle olurdu, yok böyle olurdu. <coughs> Hiç kimseyi tınlamayacağım. Beni üzeni ben de artık üzeceğim diyorsunuz ve yeni yeni kararlar alacaksınız artık arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yorulmuşsunuz. Gerçekten çok bunalmışsınız dostlarım yani. Onu söyleyeyim size. Amacınıza ulaşıyorsunuz. Çok büyük bir amacınız var sizin. Hayalinize, hedefinize, amacınıza ulaşıyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok, o kadar çok yorulmuşsunuz ki dediğim gibi amacınıza ulaşıyorsunuz. Artık kimseden çekinmeyeceğim. Yok şöyle oldu, yok alınır, yok daralır, yok gücenir. Beni alınıp dalındırırlarsa ben de onlara o zaman alındıracağım diyorsunuz. Herkes gerçekten nerede ne konuştuğunu patavatsızlık yapmaması lazım. Bu karşıdaki kırılır mı, üzülür mü diyen yok. Böyle çat çat da boş boş konuşuyorlar. 2 ve 4 rakamı var burada arkadaşlar. Siz 2 ay ya da 4 ay içerisinde yüzünüz gülüyor dostlarım. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek gelişmeler var. Dediğim gibi 2 ay ya da 4 ay içerisinde biraz daha böyle bir kafanız rahatlayabilir dostlarım benim. Çok önemli bir gelişme var hayatınızda. Bu gelişme sizi mutluluk getirecek, size huzur getirecek. Çok güzel bir gelişme arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size.
İyi habere o kadar çok hepimizin ihtiyacı var ki siz de çok güzel iyi bir haber alacaksınız inşallah. <coughs> Bu haberler sizi çok rahat ettirecek ve çok da mutlu ettirecek. Çok güzel iyi haberler alacaksınız inşallah dostlarım. Beklediğiniz bir sonuç var mı? O haberi inşallah alacaksınız arkadaşlar. Sizin beklediğiniz bir sonuç çıkmış. O haberi, o sonucun karşılığını, mükafatını inşallah alacaksınız dostlarım. Burada arkadaşlar çok büyük bir baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Sinir, sıkıntı, stres sizi o kadar çok yoracak ki yoğun bir baş ağrısı olabilir yakın bir zamanda. Aman aman sağlığınıza, kendinize çok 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 dikkat edin arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada sizi önemseyen kişiler var ama siz onları böyle önemsemiyor zannediyorsunuz. Yani onlar sizi aslında çok önemsiyorlar. Böyle bayağı bir önemsiyorlar. Ama siz önemsemiyor zannediyorsunuz arkadaşlar. Yani biri önemsemiyor diye hepsi önemsemeyecek diye bir kaydı da yok. O yüzden biri sizi üzüyorsa o da üzecek diye bir kaydı yok. <coughs> O yüzden beş parmağın beşi bir değil arkadaşlar. O aynı diye o da aynı olacak diye bir kaydı yok. Olabilir, olmaya da bilir. Ama <coughs> siz kendinize, sağlığınıza çok sahip çıkın. Tırnağın varsa kendi başını kaşı. Kimseden kimseye fayda yok arkadaşlar. Gerçekten öyle. Arkadaş da kendine olacağın, sırcı da dostun da kendine olacak. Kimseye söylemeyeceksin dostuna. Gider söylersin dostuna, o da gider kendi dostuna söyler. O yüzden dediğim gibi işte kimseye güvenilmez. Gerçekten de kolay kolay. Yani parmağı sayılı kişi de güvenilir kişi kaldı. Şöyle söyleyeyim, siz bir sınava hazırlanacaksınız. Bu siz olursunuz, hanenizden olur. Yani bir sınava kazanacaksınız. İnşallah da bu sınavı geçersiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz yorgunluğunuzu alacak bir kafa dinlemeye gidiyorsunuz. Yani yorgunluğum bir gitsin, bir kafam rahatlasın artık diyorsunuz. Kafanız rahatlayacak arkadaşlar. Yani yeter ki gönlünüz, içiniz rahat olsun dostlarım. Onu söyleyeyim size. Ama siz geçmişe çok takılıyorsunuz. Kimin ne dediğine çok takılıyorsunuz. Bunlar sizi çok üzüyor. Moralinizi bozuyor ve keyfinizi kaçırıyor arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Satmak istediğiniz bazı şeyler var. Hep böyle bir ertelemişsiniz, ertelemişsiniz, satamamışsınız. Ama siz onları merak etmeyin, satacaksınız arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip satacaksınız yani onu söyleyeyim size. Önemli bir mesaj geliyor size. Yani sizi <laughs> mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak çok önemli bir mesaj geliyor arkadaşlar. Bu mesaja çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir mesaj olacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Sürekli böyle kavga ettiğiniz iki kişi var mı? Sürekli böyle bir tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Yok şöyleydi, yok böyleydi arkadaşlar. Artık böyle bir tartışmayacaksınız. Yani aranızdaki sorun ya da sıkıntı neyse onu siz çözeceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Beklemişsiniz, sabretmişsiniz, turnayı gözünden inşallah vuracaksınız. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Mükafatını hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş adım adım alacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada sizin için vakit ayıramayan biri var mı? Yani sizin böyle nasıl diyeyim böyle vakit ayırmıyor. Başkasına gelince vakit ayırıyor. Size gelince böyle vakit ayıramıyor arkadaşlar. Bu sizi çok üzmüş. Bana gelince vakti yok, başkasına gelince vakti var. Bu sizi bayağı böyle bir üzmüş arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size.
Sırtınızdaki yüklerden, omuzunuzdaki yüklerden bir bir, teker teker, adım adım kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu yükler sizi çok yormaya başlamış, üzmeye başlamış. Bu yüklerden dediğim gibi ne yapıp ne edip siz <coughs> kurtuluyorsunuz. Burada arkadaşlar sizi böyle elle gösteriyorlar biliyor musunuz? Çok böyle bir takdir topluyorsunuz. Etrafınızda çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ama göze de çok geliyorsunuz. Çok da takdir topluyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yazıp çizeceksiniz, göndereceksiniz. Yani bir şeyleri böyle yazacaksınız, çizeceksiniz, göndereceksiniz arkadaşlar. Bir evrak mı, dilekçe mi, belge mi, resmi kurumda bir işiniz olacak. Bunu çözeceksiniz ve halledeceksiniz de arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada çok sürpriz bir ağaç var. <coughs> Müthiş bir sürpriz bir ağaç arkadaşlar. Bu ağacınız sizi koruyup kollayacak. Kendinizi daha <coughs> güçlü, daha mutlu hissedeceksiniz. Bakın bugün günlerden cuma arkadaşlar. Akşamki videomuz. Ne zaman izlerseniz o zaman geçerlidir. Cumartesi açarsın, pazar, pazartesi, salı açarsın. Yani çektiğim gün önemli değil. Yani video açtığınız gün önemli sizin için. Ben cuma günü çekiyorum, bugün çekiyorum. Yani video açtığınız andan itibaren geçerlidir. Öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi cumartesi izlersin, pazar izlersin, pazartesi izlersin. O önemli değil yani, onu söyleyeyim size. Her gün yeni iki video çekiyorum arkadaşlar. Bir öğlen, bir akşam çekiyorum. Ondan net söyleyeyim size dostlarım. Bazen soranlar oluyor. Bu kanalım 6-7 yıllık kanal arkadaşlar. Yeni bir kanal değil. O yüzden ben her gün iki video çekiyorum. Sırf siz mutlu olun diye. <laughs> Diğer kanalımda Çay Falında. YouTube'a Çay Falında yazarsanız zil bildirimlerinin tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Orada çay videolarım çıkıyor. 5000'e yakında orada abonem var arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çay Falında. Unutmayın. <laughs> 75 rakamı var burada. Bu yaşlarda bir bayan var.
Bu bayan size o kadar çok dua ediyor. Size o kadar çok dua ediyor ki sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Size çok güzel böyle temkinlerde bulunacak. Onu dinleyin derim arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz iki tane anahtar alıyorsunuz. Bu iki anahtar da size mutluluk verecek ve size huzur verecek iki anahtar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, iki tane çok güzel anahtarınız çıkmış. Yuvayı kuruyorsunuz dostlarım. Bekar bayan, bekar erkekler artık böyle yuvanızı kuruyorsunuz. Artık bir şeyleri böyle bir kafanıza <coughs> netleştirmek istiyorsunuz. Ve netleştireceksiniz de. Yani gönlünüz, içiniz sizin rahat olsun arkadaşlar. Bakın dileğiniz çok güzel akıyor. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok müthiş bir dileğiniz var. Onu söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. İki tane topuklu ayakkabı var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Burada iki tane topuklu ayakkabı çıkmış dostlarım. Yani hem de öyle güzel öyle güzel çıkmış ki işinizi, gücünüzü siz artık böyle yavaş yavaş adım adım sağlamlaştırıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar sevdikleriniz <coughs> sizi seven de var, şu anda sevmeyen de var, belli etmeyen de var. Siz bunları hiç merak etmeyin, fark edeceksiniz. Yani yakın bir zamanda bunları fark ediyorsunuz. Kim seviyormuş, kim sevmiyormuş hepsini bir bir teker teker öğreneceksiniz dostlarım. Çok büyük bir göz var arkadaşlar. Siz, bu göz sizin hayatınızdan çıkıp gidecek arkadaşlar. Bu gözden hiç merak etmeyin. Tamamen kurtuluyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Hayalleriniz için çok güzel bir çalışma yapacaksınız. Ve onu hayata da geçiriyorsunuz.
Sizi çok seven biri var ama hiçbir şekilde belli etmiyor arkadaşlar. Bunu siz öğreneceksiniz ama. Yani biri sizi seviyor, fark ettirmeden seviyor. Bunu dediğim gibi siz ne yapıp ne edip öğreneceksiniz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Kalabalık ortama giriyorsunuz. Bu kalabalık ortam size çok çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak çok özel, güzel, kalabalık bir ortama giriyorsunuz ve rahatlıyorsunuz dostlarım. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok koşturuyorsunuz. Bunların karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar çok koşturmanın karşılığı, mükafatı merak etmeyin, size fazla fazla gelecek yani, öyle söyleyeyim size. Kalp anahtarı geliyor. Bu yıl bitmeden kalbinize çok güzel bir anahtar geliyor arkadaşlar. Bu da sizi mutlu edecek büyük bir aşk, onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.